Beraber McDonald's'tan aldığım Friends figürlerini açalım. İlk önce bununla başlayacağım. Sizce bana hangisi çıktı? Arkalarında fotoğrafları olduğu için ben tahmin yapamıyorum ama eğer isteseydim Monica ve Rachel'ın çıkmasını isterdim. Ve bu arada ben İstinye Park'taki McDonald's'a gittim. Çünkü bazıları soruyor böyle hani seçebiliyor muyuz falan diye. Ben gittim ve bize hiç seçme hakkı sunmadılar. Sadece aynı şeyi vermiyorlar diye biliyorum sanırım. Direkt kutunun içine koyuyorlar yani. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kimin çıkacağını biliyorum ama yine de böyle bir heyecan oluyor. Şöyle şunu alalım ve alalım. <laughs> Ve kutuyu kenara koyalım. Hamburger paketine sarmışlar bu arada. Bu birazcık şey olmuş. Ve Ross çıktı arkadaşlar. Ve kutunun içinden bir adet de şöyle stand çıkıyor. Ben aşırı beğendim. Aşırı tatlı. Şöyle standla da bu şekilde gözüküyor. Şöyle bir de yakından göstereyim. Aşırı tatlı. Ve bu arada ben style'ını, yani stili, kim yapmış, kim tasarlamışsa aşırı güzel olmuş. Çok beğendim. Şimdi diğer paketimizi alalım. Sizce bu paketten kim çıkacak? Hadi bakalım açalım. Yine şu şekilde hamburger paketine sarılı bir artık karakterimiz var. Ve çok tatlı. Bu kutumuzdan da Phoebe çıktı. Aşırı mutluyum. Çok tatlı. Ve kutumuzun içinden yine böyle bir stand çıkıyor. Bunu da hemen takalım. Ve bu standların mesela renklere göre olması çok hoşuma gitti. Mesela bu Ross'unki kırmızıydı. Phoebe'ninki ise mor. Bence aşırı tatlılar. Ve arkadaşlar bu şekilde görünüyor iki tanesi de. İstediklerim çıkmadı ama olsun yani. Ben zaten biliyordum ama yine de söylemek istedim istediklerimi. İnşallah bir sonraki aldığımızda da istediklerimi çıkarırız. Yani Monica ve Rachel'ı çıkarırız inşallah. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Bay bay.